Silivri'nin en çok okunan haber sitesi silivriliyiz.com iyi seyirler diler.
Değerli izleyicilerimiz, Değirmenköy Fevzi Paşa Mahallesi Muhtarı Şenol Köroğlu ile beraberiz. Şenol Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün sizlerle geçtiğimiz yaz aylarında çamurlu su kullanılması ve çok uzun süre sularınızın kesik olması ile ilgili bir görüşlerinizi almak istedik.
Evet,
Bizim yaptığımız araştırmalarda 2016 yazında da aynı sorunları yaşayacağınız görülüyor.
evet.
Bu konuda önce geçen seneyle ilgili bir bilgi verir misiniz?
Tabii bu sadece yeni olan bir olay değil, bu geçmişte de yaşandı. Geçen yıl itibariyle değil, ondan önce de sık sık yaşadığımız olaylar bunlar. Biz gerekli mercilere başvurmamıza rağmen sularımız genelde bir haftadan aşağı olmamak üzere uzun süreli kesilmektedir ve kirli akmaktadır. Biz bu konuda bazen yetkili merci bulamadığımız durumlar da oldu. Bunu vatandaşımıza işte izah etmek için veya anlatabilmek için BİMER'e yazma ihtiyacımız duyuldu. Tabii BİMER'de konunun ne kadar muhatabı olduğu da zaten ortadadır. Verdikleri cevap sadece kısa ve yani insanları tatmin.
BİMER'e yeni mi yazdınız?
BİMER'e yaklaşık bir 20 gün önce tahminim olabilir. 11. ayın 7'sinde suların yine bu şekilde kesik akması ve kirli akması ile ilgili. Bu da 3-4 günlük bir süre zarfında oldu. Yani hem kesildi hem de kirli olarak akmak, çamurlu olarak tabii.
Çamur akıyor. Çamur akıyor.
Yani bu konuda yetkili merci aramaya çalışıyoruz. Kimseye ulaşamıyoruz. Silivri İSKİ Şube Müdürlüğü'ne genelde telefonlarla arıyoruz. Telefonlara dahi çıkma cüretinde bulunmuyor. Muhatap olacak kişiler bulamıyoruz. Bu sorun sık sık yaşanmaktadır ve işte en son örneği de bu geçtiğimiz ay içerisinde oldu.
Kaç gün kesildi bu 7 Kasım'da?
Bu en son 4 gün tahminim oldu yani yaklaşık olarak 3-4 günlük bir süre zarfında sularımız kesik ve kirli olarak zaten sular akmış olsa bile bir günü zaten boruların temizlenmesiyle kirli olarak akmaktadır.
Evet.
Aktı yani.
Peki 2016 yazını da düşünmek lazım. Yine bu şekilde olacak.
Evet.
Bildiğim kadarıyla Değirmenköy'de 10.000 nüfus var.
Var, evet.
10.000 nüfus var.
Evet, bu 10 bin nüfusun yanında fabrikalarımız da var, sanayi de var. Bundan sanayi de etkilenmektedir yani suların olmaması ile.
Evet. Peki sizin 2016 yılında sularınızın düzeleceğini veya işte şu şekilde düzelir gibi bir açıklama yapılıyor mu? İSKİ'den herhangi bir...
Bize İSKİ'den herhangi bir, zaten İSKİ Bu konularda bizlere herhangi bir bilgi vermiyor. Yani en azından muhtarlıkları bilgilendirse suların akmaması veya kirli akması konusunda biz de vatandaşa ona göre bir şeyler söyleyeceğiz ama İSKİ o konuda bize bilgi vermiyor. Ki önümüzdeki 2016 yılında da bu sorunların yaşayacağını biz de tahmin ediyoruz. Çünkü bizim Değirmenköy'e İSKİ'nin o şekildeki bir yatırımı yok.
Peki İSKİ'den bu arızanın nedenini öğrendiğimizi düşünün. Bunun giderilmesi için de sizlerin, vatandaşları temsil ettiğiniz için sizlerin diyorum, vatandaşların 2016'da su kesikliğine maruz kalmaması ve çamurlu su içmemesi için taleplerinizi bu görüntülerle İSKİ büyük ihtimalle izleyecektir. Taleplerinizi almak istiyorum.
Şimdi bu sıkıntıyı zaten geçmişte yaşadık. Önümüzdeki yılda yaşamamak için biz öncelikle Silivri İSKİ Şube Müdürlüğü olmak üzere ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı olarak hizmet veren İSKİ'den talebimiz Değirmenköy'e bu konuda daha ağırlık vermeleri. Eğer problem olan yerlerde bir motorun değişmesi veya bir boru hattının değişmesi gerekirse bunların değiştirilmesi ve önümüzdeki senelerde daha güzel bir hizmet, kesintisiz ve berrak bir su vatandaşımıza verilmesi bizim talebimizdir.
Peki bu Değirmenköy'le Gümüşyaka sularının akmaması bize geçtiğimiz yaz aylarında ulaşmıştı. Sizin bu konuyla ilgili Gümüşyaka'da akıp Değirmenköy'ün kesilmesi gibi bir düşünceniz var mı?
Şimdi bizde genelde sular kesildiği zaman veya kirli geldiği zaman biz en yakın komşu mahallemiz Gümüşyaka ve Çanta var. Gümüşyaka'yı aradığımızda suların kesik olmadığı söyleniyor. Bizde de o zaman bir çelişki oluşuyor burada. Yani vatandaş üzerinde bir kafa karıştıran bir olay olmuş oluyor. Niye yani Gümüşyaka'da su kesilmiyor da Değirmenköy'de kesiliyor diye böyle bir düşünce içerisinde bulunuyor.
Peki aynı hattan mı geliyor suyunuz?
Bizim Değirmenköy'ün hattı ayrı olması gerekir. Gümüşyaka'nın da ayrı olması gerekir. İki hat ayrıdır yani bir hattan değildir.
Evet. Yani demek ki sizin hatlarda bir sorun var. Veya
Veya yani şimdi ben İSKİ'yi burada kötülemek gibi bir şeyimiz yok. Bir art niyet aramamak lazım ama biz öyle düşünüyoruz. Yani vatandaş öyle algılıyor yani Gümüşyaka'da var da Değirmenköy'de her iki mahallede niye su bulunmuyor diye öyle bir düşünce içerisinde olan insanlarımız da var.
evet, biz de bu hem video çekimiyle hem de haberimizle Değirmenköy'de yaşayan vatandaşlarımızın sesi olmak istiyoruz. Ve İSKİ'ye de bu konuyla ilgili yapılacak çalışmalarda bu haberin destek olmasını istiyoruz. Çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Bize bu şekilde yardımcı olan arkadaşlarımıza Teşekkür ederiz. İnşallah bu girişimle ilerideki yıllarda Değirmenköy halkı daha temiz ve suların akmaması yönünde bir çalışma içerisinde olurlar. Temennimiz budur.
Peki, teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.